Namaza kendisini verememek neden? Zikre kendisini verememek neden? Abdest almaktan başlar iş. Abdesti güzel almazsa namazı da güzel olmaz, vesvese de gelir, başka şey de gelir. Abdestte eksiklik oldu mu şeytan o zaman şey yapabilir. Ama abdesti tamam oldu mu şeytan abdestli insana kolay diş geçiremiyor. O bakımdan abdesti güzel almak lazım. Abdesti güzel almak nasıl olacak? Su değmemiş kısım bırakmadan güzel yıkayarak olacak, dualarını yaparak olacak. Ve bunun ne kadar kıymetli bir maddi ve manevi yönü olan bir iş olduğunu düşünerek olacak. Abdestin iki yönü var. Maddi yönü insanın terini, kirini temizliyor. Elini yıkıyorsun, yüzünü yıkıyorsun, burnunu temizliyorsun vesaire. Ayağını yıkıyorsun, kir, ter, koku gidiyor. Maddi yönü bu. Bir de manevi yönü var. Akan damlalarla beraber günahların affoluyor. Günahlar gidiyor. Manevi bakımdan da temizleniyor insan. Yani hem maddi kirlerden pak oluyor, hem de manevi bakımdan günahları affolunuyor, dökülüyor, siliniyor. Abdest çok çok önemli bir işlem. Onun için onu böyle tadını çıkarta çıkarta güzel yapmak lazım. Umumiyetle abdesti güzel almıyorlar. Yani başına bir durun, çocukların nasıl abdest aldığına bir bakın. Veya başka insanların nasıl aldığına bir bakın. Dikkat edin, şuraları filan tam yıkanmamış oluyor. Ben dikkat ettim, böyle birkaç defa başlarında bulundum. Bekledim, kolunu yıkadı, abdestin bitti mi? Bitti. Bak, şurasına hiç su gelmemiş. Kılları bile ıslanmamış yani. Dikkat etmiyorlar. Yüzünü güzel yıkayacak, ovuşturacak, elini güzel yıkayacak, kolunu güzel yıkayacak. Yani hakkını vererek, dualarını yaparak. Dualarını yaparak. Duası oldu mu sevabı var, duasız oldu mu sevabı yok. Duasını yaparak abdest alacak, tamam. Oradan başladı, güzel başladı iş. E, camiye gelecek, ondan sonra namaza böyle tam huşu içinde efendim e, duracak ve okuduğu şeylere kendisini verecek, yaptığı işlere kendisini verecek. Ben kimin huzurunda duruyorum? Allah'ın huzurunda duruyorum. Kime secde ettim? Allah'a secde ettim. Ne söylüyorum? Allah'a hamd ediyorum. Efendim şükrediyorum. Sübhanallah diyorum. Kendisini yani yaptığı işe verecek. Aklı başka yerde olmayacak. İşte e, abdesti güzel almıyorlar.
Huzur ve rahata ermeden, huşuğa kavuşmadan namaza duruyorlar. Efendim aklı alışverişte oluyor, problemlerinde oluyor, yapacağı işlerde oluyor. Efendim e, o zaman tabii namazı şaşırıyor. Zekatı, rekatı şaşırıyor. İkide miydim, üçte miydim, beşte miydim bilemiyor. Farzı mı kıldım, sünneti mi kıldım bilemiyor. Yani ihtiyar değil, yaşlı değil ama aklı başka yerde. Onun için insan böyle abdest almaktan başlayıp dikkat etmesi gerekiyor bunlara. İşte peki bütün bunlara rağmen tam hatırlayamazsa kuvvetli kanaati neyse ona göre yapacak. Bir de iki secde, sehiv secdesi yapacak, bitirecek. Şeytana da yüz vermeyecek. O vesvese vermek istedikçe yalan söylüyorsun diyecek, def edecek onu başından.